Merhabalar, İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri dersinin ikinci ünitesi olan İnsan Haklarının felsefi temellerinden bir soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Thomas Hobbes, B. Jean-Jacques Rousseau, C. Saint-Simon, D. John Locke, E. Protagoras. Bu soruyu çözmemiz için bu düşünürlerin öncelikle düşüncelerine odaklanmamız gerekiyor. Hepsi belirli temaları savunmuşlardır. İçlerinden birisi farklı bir temayı savunmakta, farklı bir kuramı savunmakta. Onu bulmamız gerekli. Thomas Hobbes, Jean-Jacques Rousseau, John Locke ve Protagoras toplum sözleşmesini savunan düşünürlerdir. A, B ve D şıkkındaki düşünürler yakın çağ düşünürleri. Protagoras da ilk çağ düşünürüdür. Ancak hepsinin düşüncesinin temelinde devletin insanlar tarafından oluşturulmuş yapay bir aygıt olduğu düşüncesi mevcuttur. Saint-Simon ise bir yakın çağ düşünürdür ve sosyal devlete yön veren bu düşüncenin yerleşmesini savunan düşünceleri mevcuttur. Saint-Simon emekçilerin aslında kaynakları oluşturduğu, dolayısıyla kaynakların emekçilerin elinde olmasını savunan bir düşünürdür. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı Saint-Simon olacaktır.